Uyumlu, ılımlı çocuğunuz kardeşi olduktan sonra biraz değişmeye mi başladı? Kardeşine karşı vurma, ona zarar verme, onun eşyalarına zarar verme gibi davranışlar mı gösteriyor? İşte tam da bu noktada kardeş kıskançlığından bahsedebiliriz. En büyük nedenlerinden biri ebeveynlerin ilgisinin iki kardeşe bölünüyor olması. Çocuk tek başına sizin ilginize alıştığı için ilginin bölünmesiyle birlikte benim hakimiyetim son buldu bu evde gibi düşünüyor olabilir. Peki bu noktada ne mi yapılmalı? Her zaman çocuğunuza biricik ve özel olduğunu hissettirebilirsiniz. Onun kıskançlıkla ilgili duygularına odaklanmak yerine onu anladığınızı hissettirebilirsiniz ve olumsuz hissettiği duygularını size ifade etmesi için destek olabilirsiniz. Ben de senin gibi kardeşim olduğunda senin gibi hissetmiştim, üzülmüştüm. Veya sen de kardeşin gibi küçükken seninle de bu şekilde ilgileniyorduk diye söyleyebilirsiniz. Eğer bu davranışlarda artış görmeye devam ediyorsanız bir uzman desteği alabilirsiniz.